Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sabah suyuna geldik. Yanımda Ege Reis var. Ee, oynaklara bakacağız. İnşallah nasip olur. Akşama da Garatava yanar. Kullanmış olduğum tüm malzemeleri açıklama bölümüne bırakacağım. Oradan bakabilirsiniz. Ege Reis, eklemek istediğin bir şeyler var mı?
Vallahi Tuna'ya bakacağız.
Bekliyoruz.
Bugün kaç kilolar arasına bakacağız?
Ee, İnşallah güzel balıklar denk gelir. Akşama da Garatava yansın yeter diyorum. Oltası olan herkese rastgele diyorum. İyi seyirler arkadaşlar.
Haydi bakalım.
Atlar mı?
Atlayacak, inanıyorum ben. Of of, atlara bak. Vay yapıştır oraya ya.
Bu atışta alıyorum Ege'ciğim.
Bu anlamın nişancıydı ya.
E, ne yapalım?
Of of.
Aldım.
Of be.
Ege ne diyorum sana?
Of. Ya şu sese bayılıyorum ben.
Ege. Ege beni durdurduğuna göre bu balık.
Hemen filemizi ayarlayalım.
Nereye gideceksin? Oo, hareketlere bak.
Of of. Ne oluyor ya?
Birazcık sıktım Ege'cim. Mecburen. İpime tecavüz ettik.
Sen ne yapıyorsun ya? Sence Tuna mı yazılı mı? Sence? Öf.
Durduk beraber.
<laughs> Of. Oho.
Doyurulmadın mı?
Ya bu balık yorulur mu?
Yorul...
Sence bu balık yorulur mu?
Bence yorulacak. Ege kaldık.
Oo, gargının ucunu suya göm diyor bu.
Ege çok güzel ama balık.
Bu gargın ucunu suya göm diyor bu.
Sörfle alıyorum görüyorsun. Yapacak bir şey yok. Yani
Ama bence bir tık aç kalamayı.
Ege hayır. Açarsam yol alır. Çok açmamam lazım.
Vay, ne oldu bu <laughs> sörfe senin?
Son vuruşlar oğlum. Ege dönmüyor ki balık.
Allah'ım az bu Tuna'ya benziyor. Hiç yazılı batışı değil bu. Sence?
Ege ipi bitirmeyeceğim. Ama yormak istiyorum balığı.
Çok kötü yer çevirdi ya. Arkaya gel.
Ege dur. Ege.
Aç aç aç.
Açamam. Artık yeter ya. Harbi mi yorulmadın?
Baba kargılacak, baba kargılacak. Şu an limitleri zorluyoruz.
Yorulmuş. Yorulmuş olman lazım artık. Daha fazla salamam. Kusura bakma.
Bir yere gidemezsin, bizimsin.
Kusura bakma, daha fazla salamam. Sıra bende.
Bir saattir basıp duruyor.
Sıra bende. Gargı var ya.
İki büklüm oldu vallahi.
Gargı var ya, kendinden geçti.
<laughs> Az kaldı az.
Ege belimi çıkartacak.
Neymiş bu ya?
Kamışın durduğu yere baksana. Nereye sokmuşum?
<laughs> Of diyorum. Of diyorum ya. Bu heyecanı tatmak istiyordum.
<laughs> Ege, sana da yakalattıracağım şimdi, merak etme. Sıra, sıra sende.
İnşallah.
Zorlamak istemiyorum Ege. İlk balımda kaçırmak istemiyorum. Biliyorsun.
Bence de. Bu, bu bota girsin artık.
Artık gel ya. Yorulmuş olman lazım.
Hadi.
Mehmet abi. Nasıl bir pet yaptın ya? Ham yaptı bunu ya.
Vallahi tek lokma.
Mehmet abi özel yaptı bunu. Özel.
Hayır.
Buraya gel. Tuna galiba.
İyi yazılı. Bir geldim ya şuraya direkt çaktım. Ona şey
Tuna tuna. Of.
şey dolaşmış ki top.
Toplu dolaşmış.
Tunaymış. Bir gelişine.
Kaldır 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 kaldır.
Bekle.
Of, on kilos, on kilosu var mı?
Yazılı yazılı. Şimdi gelişine.
Lan file.
Ege gelişine hadi. Al elinle.
Tut şu kamerayı. Kamerayı tut.
Adamsın ya.
Bu ne ya?
Oğlum elinden. Hadi artık içeriye. Al içeriye artık baba. Bir döndür. <laughs> Bırakma, bırakma.
Allah'ım Allah'ım.
Oh. Allah'ım.
Ortalığı ganleş ettin ya.
Temizleyeceksin Ege, yapacak bir şey yok.
Oh!
Ege kan kan.
Şuna bak ya. Bu sene kurbanlığımızı da kestik.
Hadi bakalım. Ege. Temizlik başlasın.
Hadi rastgele.
Ben sana ne dedim? Yazılı dedim.
Of.
Ege dışarı dışarı dışarı. Allah'ım. Bu ne ya? Ege başka olta atmayalım bence.
Bittik be biz.
<laughs>
Allah için şuraya bir bak.
Ege seni büyük bir iş bekliyor bugün.
Oy oy.
Ne diyorsun?
Yapacak bir şey yok. Sen suya bakma.
Tek oldu. Temiz oldu. Arkadaşlar. Temiz ve tek. Pipeti de gösterir misin? Şöyle Mehmet abimin
Aslan oturmuş.
eline sağlık diyorum. Mehmet abi neler yapıyorsun yine? Abi görüyorsun. Şöyle görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar.
Yine Mehmet abim konuşturmuş. Kardeşine bir lokmalık pipet yapmış, hazırlamış. Eline, koluna, emeğine sağlık diyorum. Bunu yemeyecek balık zaten ilk atışımda ya yüzmeyi bilmiyordur.
Anam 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 oynak geldi.
Evet Egeciğim. Tekrardan oynağımız var.
Of, ileriye bak.
Balıkları görüyorum Egeciğim ben şu anda. Ve bize rast gelsin arkadaşlar. Bu balığı kaldırır mısın Egeciğim şöyle?
Of of.
Kara tavayla buluşturmanın,
Zamanı geldi.
değil mi? Akşama çıs, çıs sesini alıyoruz arkadaşlar.
Görüşmek üzere. Ama biz önce şuraya bir güzel bir temizlik çekmemiz lazım.
Güzel bir temizlik seni bekliyor. Aynen Egeciğim. Hadi bize rast gelsin.
Anam bot gitmeye başladı.
Bu çok iyi Ege.
Ne oluyor?
Oğlum koparttı.
Yapma. Yapma ya. Maşallah maşallah.
Egeciğim tek olsun, bizim olsun. Sana da yakalatmak istiyordum ama e, bugüne değilmiş. İnşallah en kısa sürede bir tane de sana yakalattırıp şöyle görmüş olduğun gibi yine mükemmel bir balık aldık arkadaşlar. E, Garatava her daim yanar biliyorsunuz. Bir tane kaçırdım arkadaşlar. Bir tane de koparttırdık. Nasibimizde bu varmış. Biliyorsunuz ki şöyle Egeciğim yakından al. Gerçekten mükemmel bir balık. Sabırsızlıkla Garatava ile buluşturmayı bekliyorum. Balığımızı da temizleyeceğiz. Şimdiden bize afiyet olsun. Egeciğim
Maşallah maşallah.
hemen ayağımızın tozuyla yine görmüş olduğunuz gibi iki kasa boyunda balığımız. Nasıl yapalım Egeciğim bunu bugün?
Bunu tavada yapalım bugün.
E, farklılık yapalım diyorsun yani.
<laughs>
<laughs> Allah.
Ha gayret.
Ege her zaman tavada yapıyoruz zaten.
Bir dahakine saç kavurma yapalım.
Bunu yapmayalım mı?
Bunu tavada yapalım yine de.
Hı?
Bunu tavada yapalım. Bir dahakine
Tamam. İlla tava yiyeceğim diyorsun ya.
aynen öyle. Tavanın lezzeti bir başka.
O zaman tavada farklı bir şekilde yapacağım bugün bunu. Deneyelim. Sana daha önce yedirmedim ama bence mükemmel olacaktır diye düşünüyorum.
Allah zaten kellesi bizi doyuracak.
Ege. Yine
Balık aynı kurbanlık gibi şart olsun.
yine fileto çıkartacağım. Egeciğim bak. Yeri zaten var. Şöyle. Şöyle bakar mısın?
Of.
Görüyorsun değil mi? Bildiğin. Egeciğim bak şöyle. Bak. Görüyorsun bak şuradan şimdi indiriyorum. Şu kılçıklarını da alacağım. Ege.
Zaten bu balıkta o kadar kılçık yok.
Bak Ege. Şöyle. E şöyle tutar mısın?
Maşallah maşallah.
Ege bir elini şöyle tutar mısın? Egeciğim şöyle bak. Sıfır. Yine hiç kılçıksız balık yiyeceksin. Görüyorsun. Safi kara doğru.
Balığı çiğ yiyenler de oluyor.
Oğlum çiğ yiyenler ben Bu şekilde sevmiyorum ya. Aslında dene, denenebilir yani. Denenmez diye bir şey yok.
Bunun özel bir sosu var sanırım.
Evet. Biz kara tavaya alışmışız. Bak. Olaya bak şimdi. Egeciğim şöyle. Egeciğim şöyle. Zaten maşallah maşallah. Ege olaya bakar mısın?
Maşallah.
Bu diyorum. Egeciğim. Nasıl?
Diyecek kelime bulamıyorum ya.
İçinde alalım.
En son ben balığı yakaladığımızda ağzında balık görmüştüm.
Avlanıyorlardı. Av oldular. Yapacak bir şey yok. Her zaman biliyorsun yani.
Büyük balık küçük balığı yer.
Şimdi şuradan bir kesmek istiyorum. Şöyle hazır mısın?
Of diyorum ya.
Suyu tut.
Of diyorum ya. Hangi balıkta böyle et var?
Aynen. Şurada Ege bildiğin kemiklere bakar mısın? Bugün bu balığı mısır unuyla yapacağım. Şöyle. Şöyle bakar mısın? Bir tanesini nasıl yaptığımı göstermek istiyorum arkadaşlar size.
Pamuk gibi eti var ya.
Çok da uzun değil Ege ama yine uzunlamasını yapacağım. Bak Ege. Bu şekilde kızartacağız bugün. Farklı bir şey olacak.
Deneyelim bakalım.
Egeciğim şöyle.
Dur. Şöyle yapayım. İnce uzun. Bakalım beğenecek misin?
Galata'da olan her şey beğenilmeme gibi bir lüksü yok.
Garatava olsun da de.
Aynen.
Arkadaş biz ailecek alışmışız ya. Garatava'ya alışmışız Ege'cim. Şu olay diyorum. İnce uzun. Bak kendisi dağılıyor. Şuradan birazcık daha incelteceğim. Şöyle Ege.
Maşallah maşallah.
Bak Ege'cim. Şu diyorum. Bir tane daha dedim sana farklı yapacağım diye. Şöyle Ege. Sence nasıl olacak?
Bir de bunun içine mısır ununu da katınca
Şöyle.
tavuk gibi bir şey olacak gibi düşünüyorum.
Egeciğim daha ne olsun?
Maşallah maşallah.
Evet Egeciğim. Günün yorgunluğu burada gidecek. Şöyle balıklarımı da hazırlamak istiyorum. Ege şöyle bir tur göstereceğim.
Bildiğin löpet bunların hepsi ya.
Şöyle balıklarımızı alıyoruz. Hemen tuzluyoruz. Ege bu şekilde. Çok böyle arkadaşlar zahmetli bir şey de değil. Yani evde çok rahat, kolayca kendiniz de yapabileceğiniz şekilde unumuzu şöyle bırakıyorum.
Şöyle arkadaşlar. Bu şekilde.
Ya bu yenmez de ne olur ya.
Şöyle diyorum Ege. Yani çok basit. Evde kısık ayarda bile mükemmel bir şekilde balık yiyebilirsiniz. Ben de ateşimin birazcık yavaşlamasını bekliyorum. Bir taraftan da balıklarımı hazırlayacağım. Bir tava size göstermek istiyorum. Bu şekilde deneyen var mı bilmiyorum ama bir de böyle deneyin diyorum size. Şöyle Ege.
Her şeyin lezzeti bir farklı oluyor.
Çok pişirmeyeceğim yine. Hemen ne yapıyoruz? Ateşimiz de tam kıvamına geldi.
Kara tavaya koyalım artık.
Tabii ki de hemen yağımızı da döküyorum. Yine mükemmel bir şekilde balık yiyeceksin. Sana bunun garantisini verebilirim. Şöyle yakından alırsan. Bu balık kötü olabilir mi sence?
Bildiğin şey kuzu eti gibi ya.
Yapmasını bilmezsen tabii ki de berbat bir şekilde olur Egeciğim. Sana öyle söyleyeyim. Egeciğim hazır mısın?
Her zaman sabırsızlıkla bekliyoruz bu sesi. Hemen yaklaşalım.
Şöyle yaklaşır mısın? Ege yine var ya.
Yaptın yapacağını gene.
Neler yiyeceksin neler. Arkadaşlar bu balığı pişirmeyin diyorum size sadece. İçi sulu kalması gerekiyor. Yoksa yiyemezsiniz. Size öyle diyeyim.
Etin alaçiğlisi nasıl oluyorsa
Ege bak şöyle kestim. Şöyle yakına alır mısın?
Daha ne olsun, ne olsun Ege'ciğim. Şöyle yaklaşır mısın? Arkadaşlar çok pişirmeyeceksiniz. Bu şekilde. Of, of. Bu olaydan bahsettim. bir iki dakika ateşte durdurun. Ve hemen kısa bir lezzet testi yapmak istiyorum.
Hemen sofraya oturmadan.
Bugün yine bugün yine misafirlerimiz var. Ama tabii ki de e, balığımın tadına bakıp videoyu sonlandıracağım. Ve tekrardan balıklarımızı kızartmaya devam edeceğim. Videoyu hiç kapatmadan iki dakika ilk at-, attığınızda pişiriyorsunuz. Ve tekrardan çevirdiğinizde bir dakika, bir buçuk dakika gibi şu şekilde almanız gerekiyor. Şöyle göstereyim size. Yani bu olaydan bahsettim Ege. Yani kuruttuğunuzda bu balığı yiyemezsiniz. Size bundan bahsediyorum arkadaşlar.
Ya. Şu balığa bakar mısın ya?
Yani her seferinde söylüyorum.
Bu balık yenmeyecek de ne yenecek?
Bu balığı, bu balığı pişirmeyeceksin. Yani daha ne olsun? Ege, Ege benden, yani elimden gelen bu. Ve yağımı indiriyorum aşağıya. Ufak bir lezzet testi yapmak istiyorum arkadaşlar. Şu şekilde Ege'cim.
Löpet.
Yakından alır mısın? Yani yemek için demiyorum ama yani bu şekilde ince uzun keserseniz arkadaşlar sert olmuyor yani. Ee, daha yumuşak oluyor. Yanlamasına keserseniz biraz daha sert oluyor eti. Öyle diyeyim size. Ee, balığın boyuna göre kesin. Şöyle hemen yemek istiyorum.
Maşallah maşallah.
Ve eşim de hemen tadına bakıtmak istiyorum. Sadece farkı söyler misin? Ağzın yanar, sıcak. Egeciğim yaklaşır mısın? Bir tane de sen ye.
Hı. Sulu sulu çok güzel olmuş.
Sulu.
Evet.
Değil mi?
Aynen.
Harbiden on numara.
Ellerine sağlık.
Bakalım. Bu olaydan bahsediyorum arkadaşlar. Yani sadece göstermek için yiyorum. Yani biz de devamlı yiyoruz, içiyoruz. Hakkınızı helal edin. Ee, reisime bir tane daha yedirmek istiyorum. Ege Reis bir tane daha istiyor oradan. Verebilir misin diye. Ee, görmüş olduğunuz gibi Ege Reis'le beraber bugün güzel bir av yaptık. Akşam da Galatavamız yandı. Yine ailecek beraberiz. Oltası olan herkese rastgele diyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayalım. Hoşça kalın arkadaşlar.